We loved so fully, but I'm afraid to forget. I'll think of you when I fall asleep in my
Herkese merhabalar. Bugün İzmir West Park'tayız. Funtastic Aquarium İzmir adı altında güzel bir e, akvaryum yapmışlar. Çocukların da farklı farklı balıkları görmesi, eğlenmeleri hem çocukların hem bizler için farklı bir tecrübe olacak. Hep birlikte bugün oraları gezeceğiz. Hep birlikte bakalım öncesinde içeride neler göreceğiz. Bayağı büyük yapmışlar. Yani yarım saat kırk beş dakikalık bir gezi olduğunu söylüyorlar içeride. Fotoğrafı, siren kayakları, tropik denizler, köpek balığı, batık gemi ve içeride vatos besleme. Evet, şu on beşinci maddede vatos besleme havuzu da varmış. Orada hayvanları da besleyebiliyormuşuz. Hemen yan tarafında akvaryum gift shop'u da var. Burada da farklı farklı ürünler mevcut. Buraya da girdiğimizde içerideki ürünleri de gösteririm sizlere. Buraya çıkışta gireceğiz. Başta bir e, güzelce akvaryumu gezelim. Hmm. İlk önce bir direkt fotoğraf alanı varmış. Başta bir fotoğraf çekiyorlar. Ee, çok güzel yapmışlar içi. Siren kayalıkları.
Ben çekerim size.
Hmm. Oo, kocaman balıklar var burada. Bak şurada yazıyor galiba. Hep böyle güzel bilgilendirmeler yapmışlar ama her şey hakkında yazılar yazıyor yine. Neymiş bu, mavi yengeç mi?
Akdeniz ve Ege kıyılarında varmış.
Hmm.
Hmm.
Bak şuradan göstereyim onu. Hmm. Çok güzel ama şuna baksana nasıl yürüyor. Bakalım burada ne varmış? Burada utangaç yengeç varmış. Ee, bak. Hemen şurada yan tarafa yatmış. Burada keşiş yengeci varmış.
Kocaman. Esra kocaman. Görüyor musun abi?
Bakayım bakayım nerede, bakayım bakayım.
Orası bu buradan daha net gözüküyor.
Aa, onu ben de görmemiştim.
Bak burada var, yürüyor.
Bu hareket ediyor diye ona baktım.
Esra bak. Ay dur.
Anne ben yapamıyorum ya.
Yansıması bak yukarıda, gördün mü Esra?
Burada horozbina. Aşkım arayacağız. <laughs> Burada göremedim ama ya saklandı bir yere. Burası büyük set resifiymiş. Aydan çıplak gözle görülebilen tek canlının büyük set resifi olduğunu biliyor musunuz? Böyle çok güzel bilgilendirmeler yapmışlar ama. Burada da asker balığı varmış. Ama nerede acaba? E biraz geç saatte geldik. Acaba balıklar uykuya mı geçti ya da yoklar mı şu an onlar? Tangatamanu. Hmm, bak şunlara bak.
Ay, ay o ne ya? Onlar ne öyle? Nasıl bakıyor?
<laughs> Renkli renkli olunca.
Ee, evet.
Bunlar Argus balığıymış. Gümüş ay balığı varmış. Bir de Argus balığı varmış burada. Yaşadığı bölgelere kadar gösteriyor. Aa, köpek balığı yumurtaları varmış. Var mı orada yumurta? Şunlar yerdekiler ne?
Bilmiyorum.
Baksana şuradakiler.
Ben gördüm var burada bak. Evet geziyor. Bak tabii bak bak yukarıda.
Ee, kocaman köpek balığı.
Bak Esra bak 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 Esra.
Bunun memesi nerede?
Burada vatoz var.
Ben ne kadar heyecanlandım.
Bak Esra, bunlar biz hani oyunda iğnesiyle sokuyordu, hatırladın mı?
Bunlar bunlar işte.
Bir de onun aynısı tıpatıp aynısı var.
Yiyor.
Büyük büyük böyle gidip gidiyordu.
Nasıl gidiyor?
Gördün mü? Şöyle.
Bakayım onu.
Bunlar da var bir tane.
Oo, kocaman bu burada.
Şey balığın içini çıkartmışlar.
Uzanmış. Ya bakayım oraya neler varmış balığın içinde. Hmm, hem yukarıya maketini yapmışlar.
Hem de buraya anatomiyi çıkartmışlar. İstediğini tıklayırsan aşağıdakilerden.
İşte inek burunlu vatozumuz geliyor.
Dok-
Hadi şimdi yanına gidelim ve onu daha yakından tanıyalım.
Aa, yakından mı geçiyor?
Evet. Baksana nasıl güzel. Aa, orada kocaman var, görmediniz siz onu. Arkada hatta.
Hmm. Hem böyle bilgilendirmeler var her yerde. Çok güzel bir yer. Evet. Çocuklar için de çok eğlenceli. Bakalım buralarda neler varmış. Oo. Burada lahoz varmış. Ve o da şu anda burada yatıyor. Hmm, sıkışmış kaya. Oraya da sıkışmış kaya yapmışlar. Burada da cikletler. Bak şu tam sarıymış, baksana Esra.
Çok güzel.
Bak tam tam sarıymış bu.
Arkada da bir tane var. Evet. Aa, saklanıyor bak.
Evet, şimdi buradaki Japon balıklarını, kaya balıklarını besleyeceğiz. Esil, hazır mısın balıkları beslemeye?
Yok değil.
Hadi teyzenle birlikte.
Bu iyice sıkıca tutacaksa.
Teyze ilk önce sen yap.
Nereye koyuyorsun? Suyun içine mi?
Ucunu değdirip sıkın dedi oraya. Onlar geliyormuş.
Aa. Ya çok güzel Esra. Ay değdim vallahi.
Ağzına ver ağzına.
Bak bak bak. Hepsi kapışıyor.
Hepsini hepsini.
Ah Esra de. Ama iyice sıkıca tut onu, tamam mı? Düşmesin.
Bir şey olur mu?
Bir şey olmaz.
Bak sıkı tutman lazım.
Gel buraya.
Çıkabilirsin buraya. Aynen. Sıkı tut.
Anneciğim beraber tutalım.
Beraber tutalım aynen. Sıkı tut.
Sık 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 sık. Bak hepsi toplandı oraya.
Sen tek başına tutabilirsin.
Gel biraz da buradakileri besle.
Hey doğru birisi beni böyle tutabilirim.
Bir şey olmaz. Yapabilirsin, istediğin gibi tut.
Verin.
Ha, değdir ucunu yere, suya sık.
Ay, anne, anne.
Çok güzel. Bak geliyor.
Gidin, gidin.
Sıkır sıkır.
Bir tanesini ağzına sıkma kız, şeye değdir.
Allah, ödüm patladı.
Korkma korkma.
Baba hepsi burada. Anne sen de yap. Anne sen de. Anne sen de yap. Baba annem de yapsın biraz. Annem de yapsın.
Efsanesi varmış. Okumak isteyenler için biraz yaklaştırayım. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Akvaponik dediğimiz şey, balıklar dışkı üretir. Bakteriler ve mikroorganizmalar beslenir. Dışkılar gübreye dönüşür. Tekrardan bitki olur. Bitkiler suyu filtreler. Balıklar rahat eder.
Ablacığım bunlar seni unuttu mu?
Sonra.
Kızcı görünüyor. Evet.
Allah.
Bir kafası var.
Hayalet kedi balıkları.
Baba Esra şurada da bir şey var.
Şeffaf.
Evet anne.
Çok güzel ya balıklar. Akvaryum alsak eve.
Allah ya.
Gel. Anne bir şey söyleyeyim mi? Anne çok güzel.
Burada da buzullar eridikçe olan şeyler.
Ay ben bundan çok korktum yılan.
Neymiş? Bak burada da var.
Bunlar yılan.
Köpek balığıymış bunlar.
Esra gözlerine bak.
Uzun yaşamın sırrı. Buzulların altında kalıyorlarmış.
Ama yiyeceğim dedim, hayvan hareket etti. <laughs> Kaçıyor. Çok güzel. Başka yok mu? Yok.
Ne? Onu da mı yiyeceğim?
Başım dönüyor benim ya.
Allah'ım çok güzelsin sen be, nasıl yiyorlar seni?
Bunlar böcek. Deniz böceği. Ha, Esnuş bacaklara bak.
Ay öyle be.
İyi, Esnuş. Bak balıkları iyi hatırla. Eve gittiğimizde hepsini yeriz bunların şeylerin oyunda.
Çalışırız.
Mığırıymış bunlar da. Çok güzel iskelet yapmışlar. Ne o aşkım? Ha, vatos mu?
Ahtapot.
Ahtapot.
Bunu haşlıyorsun, sonra kızartıyorsun, güzel oluyor.
<laughs> Ama çok patlıyor. Ama çok güzelmiş ya, baksana şu nasıl yapışmış.
Balığıymış aslında.
Bursa mı?
Öyle yazıyor. Bak bembeyaz, çok güzel.
Aa, ben bu beyaz balıkları çok seviyorum ya. Bakalım burada ne varmış içeride? Domates palyaço balığıymış burada. Oo bak burada da ne balığı var burada. Ne balığı bu abi? Bak. Ufak bir çocuk kaybolma vakası. Burada da aslan balığı. Bu zehirli olmuyor muydu bu?
Bilmiyorum.
Baksana.
Güzel.
Burada da kurdele balığı varmış. Harbi abi kurdele gibi ya. Nişan kurdelesi gibi, şuna bak.
He? He.
Bak bak bak, kafayı da kaldırıyor.
Oo. He.
Bu da yavru balon balığı. Bu da zehirli. Bunun midesini bir şekilde bir zehri mehri alıyorlar oradan. Yemek yapıyorlar ama yanlış hatırlamıyorsam yiyen yüz kişide biri mi ne ölüyormuş. bin kişide bir de olabilir belki. Bakayım onu düzeltirim.
Ay yılan mı şu? He gördüm.
Yılan değil bak şurada kaplumbağa duruyor.
Onu çok göremiyorum ama şuradakini görebiliyorum.
Bak bak düşüyor düşüyor düşüyor. Esra düşüyor.
Ne?
Düşüyordu kaplumbağa.
Ha.
Bak bak kımıldanıyor bak.
Dikkat et.
Abla harbi düştü. Attı kendini aşağı. <laughs>
Ama düşüyor, düştü.
Tünelde bakıldığında balıklar yüzde otuz daha küçük gözüküyormuş. Ve şimdi birazdan da karşıda tünele gireceğiz. Kırmızı yüzgeçli resif balığı.
Yine burada akıntıları gösteriyor. Akıntılarla balıkların nasıl yer değiştirdiğini, nasıl göç ettiklerini anlatıyor.
Bak şimdi bak bak bak. Hop haydi gel aşağı.
Gel gel.
Niye aşağı geldin? Abi?
Oo.
Güzel ya. Vallahi çok iyi yapmışlar.
Bak bak bak, burada da geliyor bir tane.
Bakın gel. Hemen gel. Esma gel. <laughs> Çok güzel. Fotoğraf mı çekiyorum, video mu çekiyorum? Video çekiyorum. Video fotoğraf çekeceğim. Ay bak burada bak Oğuzhan. Hadi çek çek. Mustafa abi.
Oo.
Şöyle durun, fotoğraf çekeyim. Çek. <laughs> Ay kapımı çarptı.
Çok iyi.
<laughs> Az önce ben de yuvarlakmış. Dank dedirttim. Dur kafamı çarptı.
Oo.
Bayağı büyük.
Şu diğer balıkları yemiyor mu bu ya? Daha bak. Yerde vatozlar var, şeyler var.
Gel şuraya aşkım, çekeyim fotoğraf.
Fotoğraf var mı?
Tamam. Hanimiş hanimiş.
Hanimiş hanimiş hanimiş, neredeymişler neredeymişler. Evet, buradan da şimdi karşıya geçeceğiz. Yılanlar. Yılanların yerini yapmışlar buralara da. Yavru albino. Aa, bak şurada. Çok güzel.
Kertenkele nerede?
E sen ne yapacaksın kertenkele? Yılana bak, yılana.
Ya merak ettim. Nerede?
Bakayım. Bu, bu mu? Bak şurada. Bak.
Ha.
Bu kadar mıydı?
Evet.
Aşkım, Gamze, Gamze. Hmm. Leopar gecko. Böyle içeri girmiş bu. O dev orman akrebi.
Bunlar ne? Eee, salyangoz yapışmışlar cama. Ben diyorum burası niye kirli böyle? Kuş yiyen tarantula. Sana bir tık saygımız var ya. Burada da arkaya saklanmış. Şurada. Madagaskar gün gekosu. İçeriden şöyle göstereyim. Ve burada da vatos besleme alanı var. Aa, vatoslar.
Ben çok severim bakalım.
Yok lan.
Elinle vereceksin ama Esra.
Evet.
Abi bak geliyor şu.
Evet. Geliyor kendi.
Abi şuraya gel.
Sevebiliyor musun aşkım elini?
Direkt böyle dokunabiliyor mu çıplak elle?
Bilmiyorum, hayır.
Bak geldi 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 geldi.
Eldivenle sevebilirsin.
Geldi. Allah! Korktum vallahi.
Görmedi.
Tamam tamam. Ben al al.
O da geliyor.
Al gel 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 gel. Gel seveyim.
Sevdin mi?
Eldiven alalım, sevelim biz de.
Ay.
Korkuyor.
Eldivenlerle sevmemize izin veriyorlarmış.
Ay.
İyi, çok güzel kanatları.
Bak yapıştı bak. <laughs>
Gel. Gel. Gel buraya. Ay ne kadar güzel.
Gel gel. Hop aldı vallahi.
Ona verme, başkasına verelim artık. Doydu o. Bak geldi geldi geldi.
O çakal geldi geldi al al al.
Kocaman. Esra bak.
Al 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 al.
Neden? Tamam geldi.
Baba hep ya. O doydu vallahi o çakal o. O çakal o bak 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 bak.
Aşkım bizi çek hadi koş.
Ha, ha, ha. Bak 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 bak.
Ben bir tanesine verdim.
Bak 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 bak. Al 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 ver bana gel. Gel ver gel. Gel aha buradan ver. Buradan dur buradan vereceğim bak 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 bak. Hop al.
Güzel bir deneyim istersen. Alamadım. Gitti. Alsana.
Ya bırak yesin hayvan.
Ya bırak Allah aşkına yavrum yapma gözünü.
Aa, bu ne?
Ha ver ver buna ver.
Köpek balığı.
Ben vermem köpek balığını.
Köpek balığı ver.
Niye?
Korkarım. Ya niye atıyorsun be? Al hadi.
Anne hayır sen de. Şuna ver bak.
İstersen bir tane
Ya niye atmıyor?
Nerede?
Evet, evet, evet. Ver. Ha.
Evet, buradan da deniz anemonu varmış burada. Deniz anemonlarıymış abi.
Ee, Allah Allah, bunlar da canlı ha.
Esra gördün mü akrepleri?
Bunlar da canlı değil mi?
Canlı abi, şuna baksana ne kadar tatlı, ne kadar güzeller ya.
Şuraya bak.
Şuraya da sıralanmışlar. Biraz plansız bir gezi oldu bizim buraya gelmemiz. Öyle bir akşam çıkalım gelelim dedik. Ee, şarjım da bitmek üzere. Ee, çok güzel bir video, e, çok güzel bir gezi oldu bizim için. Değişik değişik canlıları görmüş olduk. Hem yeğenimize söz vermiştik getireceğiz diye, onu yerine getirdik. Hemen bu akvaryumun çıkışında da hediyelik eşyaları alabilirsiniz buralarda. Çok güzel oyuncaklar da yapmışlar ama fiyatları e, göremiyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.